Yeşil Yol'dan herkese merhaba sevgili dostlar. Evet şefler, yorumlarda gördüm. Abi bu Valkyrie bir denesene dediler. Deneriz abicim, yeter ki sen iste. Yeter ki yorumlarda yaz. Valkyrie saldırır ama bak şunu söyleyeyim. 5-6 tane farklı Valkyrie saldırı stratejileri var. Bunların hepsini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin ama bunu like'la da belirtebilirsin. Ne kadar çok yüksek bir like gelirse Valkyrie serisi diye bir içerik hazırlarım. Ama şunu da söylemem lazım. Kral yok, tamam mı? Kral yok. 4. seviye Valkyrie, 5. seviye Valkyrie'yi de yükseltiriz mi, yükseltmeliyiz mi? Bunu tartışalım beraber sevgili dostlar. Bu konuyu da işleyebiliriz. Diğer hesaplarımda 5. seviye Valkyrie var. Onu da deneriz. İlerleyen günlerde deneriz. Bu arada bir mücadele yapalım. 9. köyü deneyelim. 10. köy varsa 10. köyleri deneyelim. Çünkü 4. seviye Valkyrie'yi ben fazla itibar görmüyorum ama yine iyi, yani iyi bir şekilde kullanırsan güzel bir noktaya gelebilir. Kral dediğim gibi kral inşaat halinde ve kraliçe ve büyük koruyucu var. Klan kalesinde de hız büyüsüyle hep 7. seviye dev var ama 8. seviye dev olsa emin olun çok daha etkili olacak. Ama bu da işimizi görür diye düşünüyorum. Şimdi ne yapacağız? İlk etapta şunu yapacağım. Kraliçe yürüyüşü yapacağım. Biraz sağ solu temizleyip ana gövdeyi temizledikten sonra kraliçeyi şifacılarla bunu sağlayacağım. Sağ solu temizlemeye. Bir duvar kırıcı aldım. Duvar kırıcı değişik köyler olursa ön duvarı kırıp golemin ön tarafa atıp duvarları da duvar kırıcı arkaya atıp ki bu şekilde yapmayı düşünüyorum. Bu iki atlama büyüsünü de ilk kırdığım duvara kullanmayacağım. İkinci, üçüncü kademeye kullanacağım ki köyü üçlemek amaçlı tasarlanmış bir büyü metodudur bu. Onu da söyleyeyim. İki öfkeyi de tam orta göbekte kullanmayı düşünüyorum. Bir de dondurma büyüsünde ne kadar da nerede ne kadar çok böyle hasar verecek noktaya varsa orayı dondurmak istiyorum. Bu şekilde bir hazırlık yapacağım tabii ki sevgili dostlar. Umarım bunu başarırız. Eğer 4. seviye Valkyrie'de ne kadar etkili olabiliriz bilmiyorum. Kralsız gerçekten savaş yapmak, ganimet toplamak, hadi ganimet toplamak kolay ama klan savaşlarında kralsız gerçekten çok problemli oluyor. Çünkü kralı ben bir golem gibi kullanıyorum. Kralı bir ön kurucu olarak kullanıyorum. Aslında kralı bir oyun kurucu aslında kral. Çünkü ön tarafa bir gidiyor, bir öfkesini basıyorsun, barbarları bir atıyor, bir bakıyorsun her tarafı dağıtmaya başlıyor. O açıdan barbarı 40 yaptıktan sonra inanılmaz bir noktaya geleceğiz. Diğer sevgili dostlar, bir 9. köy var. Onun testini yapalım. Bakalım başarılı olacak mıyız? Evet, 9. seviye köy binası, her şeyi bitirilmiş ve full. Duvarlar 9. seviyeli. 9, 10 yok galiba. 2-3 tane de 8. seviye duvar görüyorum. Ki savunma birimleri hepsi bitmiş. Dilerseniz şuradan bir yerden saldıralım. Kraliçenin, hadi iddiaya giriyorum. Kraliçenin öfkesini basmadan burayı alabilecek miyim? Bak, kraliçenin öfkesini basmadan.
Ya Allah ya Bismillah diyelim, Türk bayrağını oradan atalım. Şunu da aman Allah'ım, tamam. Her şey güzel gibi görünüyor. Şuraya yardım edelim. Şurayı görür. Şuraya iki tane atalım. Tamam. Acele etmeyelim. Tamam. Aman şeye gitme. Neyse orta göbekten gireceğim o zaman. Nereden gideceğim? O zaman şuraları. Tamam. Çok erken mi attık? Yok, tamam, güzel. Lan abi yapma ya. Şuraya dondurma şeyi de kullanamadık. Hızı da kul iş. Çok karmaşık bir şey oldu ya. Durun bir dakika. Nerede beni rahatsız edecek alanı görmeye çalışıyorum. Şurası beni rahatsız edecek alanlar kısmında. Çünkü reaksiyon gösteremedik ama büyük ihtimal üçledik inşallah diyelim. Askerlere bakıyorum, hemen biraz zoomlayalım şöyle. Tamam, şöyle kaldığı zaman da kraliçe sen ne yapıyorsun? Kraliçe, kraliçe, kraliçe. Üçlendi, üçlendi de kraliçenin öfkesini basmayacaktım. Öfkeye bastım. Bu sefer erken basmak zorunda kaldım. Öfkeyi kullandım ama şifacının üzerine atmaya çalıştım öfkeyi. O ara öfkeyi şifacıların üzerine atamamışım. Onu gördüm, ondan canı gitti. Ve açıkçası iyi bir saldırı stratejisi olmadı açıkçası söyleyeyim. Üçlendi, üçlemesine üçlendi ama benim istediğim stratejiyle üçlenmedi. Onu da söyleyeyim. Başarısız bir, bana göre başarısız, size göre belki görsel anlamda güzel bir görüntü olabilir ama benim için gerçekten başarısız. Onu şimdiden söyleyeyim. Sahnesi asker fazla kalması lazım sevgili dostlar. Buraya saldırırsam fazla asker kalması gerekiyor ve asker fazla kalmadı fark ettiyseniz. Bu da benim adıma başarısız ama 9. köye saldırıyorsun sonuçta. Bir tane daha deneyelim, farklı bir köy düzenlemesi olacak. Onu da bir deneyelim. Evet, aynı köy bu sefer farklı metotlarından bir tanesi. Enteresan bir şey. Hani siz de köy düzenlemesini beğendiyseniz 9. köylüler buradan duyurulup bakarsanız bence bayağı iyi gibi geliyor. Hani üçlememek için yapılmış bir köy. Ama nereden saldıracağımı düşünüyorum. Havan topu, havan topu, havan topu. Tamam. Nereden saldırayım diye düşünüyorum açıkçası. Evet, buldum. Bir yerden saldıracaksın mecbur. O zaman kraliçeyi atalım. Tamam. Klan Kalesi dev var değil mi bende? Evet, Klan Kalesi'nde dev vardı. Şimdi bu yön 1, 2, 1. Tamam.
Tamam. Hadi be. Abi. Abi tabletten niye oynayamıyorum ben ya? Bak bak nereye gidiyor Şakir. Abi artık dolaşacağız büyük ihtimal. Onu gösteriyor. Hız büyüsünü de kullanalım şurada. Misilleme olarak dolaştırıyor. Bir dördüncü seviyeye belki bunu da halledemiyorum. O da olabilir. Bilmiyorum. Valkyrie'lerle değil atıcılarla daha aşırı neşir oldum. Onun tam dondurma süresini şuraya bir donduralım. Kaçarı yok. Üçtendi de. Çünkü fark ettiyseniz arkada şifacılar var ve o şifacılardan dolayı üçleme çok rahat olacak. Bir de ön tarafta devler var. Hemen devleri de görebiliyorsun. Devin ne kadar fazla olması burada gösteriyor. Büyük ihtimal süreyle takılma olasılığımız var mı diye düşünüyorum. Sanırım yok. Golem ön tarafta olması bu bizim ekstra bir avantajımız olacak. Evet, ekstra bir avantajı büyük ihtimal. Hakim nereden dolaşacak? Bu taraftan dolaşacak. Bu da ilginç bir. Şunu da atalım. Bir şeye yaramadı açıkçası. Ama burada fark ettiyseniz kraliçenin öfkesini hiç basmadım. Hala duruyor kraliçenin öfkesi. Bu arada büyük koruyucu da elim kaydı. Tuşa bastım oraya. O araya bastıktan sonra o da problem oldu. Burada kaldı 25 saniyede büyük ihtimal burayı halledebilirler. Çünkü Valkyrie'ler 4. seviye duvarlarda, onun için işleyiş görmeyecek gibi. 14 saniye ve rahat oldu. Farklı bir stratejiden saldırı yaptık. Bu da sanırım çok rahat olduğu gibi. Şimdi dilerseniz 10. seviye bir köy binasına saldıralım. Ganimet ararken, köy ararken 10. seviye bir köyü üçlemeye çalışalım. İki tanesini böyle denedik. İki tanesi gene bana göre başarısız. Size göre görüntüye belki hoş gelebilir ama dilerseniz bir de eşleşme kısmından 10. seviye köy binasını bulalım derken buldum. Tamam. Oğlum bu onda iyi gelişmiş bu ona. Şaka maka. Evet. Buraya ben dilerseniz saldırmak istiyorum. Tamam. Biraz daha gitsin. Okçu kulesi gördü mü?
Lan oğlum yine unutuyorduk bunu ya. Tamam, bir dakika, bir dakika, dakika, bir dakika, bir dakika. Hemen şuraya bir koruyucu, bir öfke. Şurayı bir donduralım. Bir öfke daha. Tamam, o kalsın. Şunu yapalım. Bir atlama kaldı. Hız büyüsü. Şu an kral ve kral yok. Kraliçenin şu an iyi gibi duruyor. Dur bakalım herhangi. Ama kraliçe, abi kraliçe nereye gitti lan? Yok, başarısız. Vallahi başarısız. Berbat bir saldırı da. Yok abi, 4. seviye ya. Bunu yükseltmem gerekiyor. Ya da biraz daha üzerinde çalışmam gerekiyor. Ya da deprem büyüsü de olabilir. Deprem büyüsünü de daha farklı yapabilirim açıkçası. Şu ana gövdeyi kırdıktan sonra şuraya komple hepsi içeri girip şuraya bir atlama atsam veya şurada öfke atlama gibi de kullanabilirim. 4-5 tane duvar deprem büyüsüyle de olabilir. Bu zehir büyülerle denedim. Bir dahakinde şey deneriz ya. Deprem büyüsüyle deneyelim. Daha iyi olur diye düşünüyorum. Belki onun daha etkili olduğunu düşünüyorum. Bu da benim hani kendi stratejim sevgili dostlar. Büyüleri ben kendim hazırladım. Ki başka yerlerden böyle kopya çekip şuradan bakayım da görsel şova dökmek istemedim. Biraz da antrenman olarak da geçiyor. 164 emin olun bu köyü de üçleyebilirdim. Çünkü şu alana baktığım zaman da fazla bir şey kalmadı. Hemen şuraya dilersen şuradan bir şey göstereyim. Şuraya tam orta göbeğe attığımız zaman da şuradan itibaren dilerseniz bir daha tekrar ona bir geçiş yapalım.
Shining through, it's true, baby, let
Stop diyelim, tamam. Şimdi aslında bak şimdi şuradan şu tam nokta var ya şurası. Şuraya 4 kere attığım zaman şu çarpayı kırılır, şuraya kırar, şuraya da komple kırar. Atlama yani şuraya tam 4 attığım zaman şu arka çarpazı kırar diye düşünüyorum. Burayı kırdıktan sonra sağ solu temizleyip zaten golemi atıp klan kalesini atıp öne gidip bir öfke vereceksin. Ardından zaten öfkenin bir 6-7 saniye sürdüğünü biliyorum. 6-7 saniye içinde de zaten Valkyrie'leri atıp içeri göbeğe girmelerini sağlayacaksın. Burada da bir öfke, büyük koruyucu arkadan. Zaten bu içe girdikten sonra şuraya da atlama büyüsü atıp veya şifacılar da arkada kaldığı zaman zaten kraliçe şifacılar çalışma yaptığı için o açıdan problem olmaz gibi geliyor. Ya bunun üzerinde şöyle 9. köylerde denedik. Çok rahat bir şekilde alıyor. Ne kadar beğenmesem de saldırıyı, ne kadar hatalı olsa da. İkinci Valkyrie saldırısı şöyle yapabiliriz. İkinci Valkyrie saldırısını da Şöyle yapabiliriz. 10. seviye 10. Köylere denerim Valkyrie'leri. Üzerinde mücadele, dostluk mücadelesi yaparız. İki tane 10 üzerinde deneriz. Sonra bir tane de ona saldırırız. Öyle de olabilir ama büyüler kısmına tekrar düşmek gerekiyorsa büyüleri tabii muhakkak değiştireceğim. Büyüler yerine depremi kullanacağım. Deprem büyüsünü kullanacağım ve o deprem büyüsünde bu işi daha rahat yapabiliriz diye düşünüyorum açıkçası. Evet sevgili dostlar, beni dinleyip beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki çeklerde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalınız. Baksana şuraya nereye gidiyor. Burada buraya kırdı. Buraya attım, buraya kırdı. İşte abi. Ah. Nereye atıyorsan oraya kırması gerekiyor ama işte bazen olmuyor.